Herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Sevgili arkadaşlar, problemlerde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu ana kadar sayı kesir problemlerini bitirdik. Sayı kesir problemleriyle ilgili ÖSYM tarzı sorular çözdük. Sıradaki konumuz yaş problemleri. Öğrencilerin en çok sevdiği problem başlığıdır arkadaşlar. Hakikaten yaş problemleri çok da basittir. Her sene her sınavda kesinlikle banko en az bir soru geliyor. Şimdi başlıyoruz. Arkadaşlar, yaş problemlerinde bilmemiz gereken bazı ince nüanslar var. Ben bunları sizlerle paylaşacağım. Geriye kalan bütün sorular sayı problemleriyle alakalıdır. Yani gerçekten çok basit bir konu. Şimdi Ali şu an x yaşındaysa, Ali şu an kaç yaşında? X yaşında. 5 yıl sonra Ali kaç yaşında olacak? Eyvallah, x artı 5 yaşında olacak. Eyvallah. Çünkü şu an x yaşında. 5 yıl sonra 5 yaş daha büyüyeceği için 5 yıl sonraki yaşı x artı 5 olur. 3 yıl önce Ali kaç yaşında idi? Şu an x yaşındaysa 3 yıl önce 3 yaş daha küçüktü. Yani 3 yıl önce x eksi 3 yaşındaydı. Ali 2 yıl daha erken doğsaydı yaşı ne olurdu? Şimdi Ali şu an x yaşında. 2 yıl daha erken doğsaydı 2 yaş daha büyük olurdu. Öyle değil mi? Yani yaşı x artı 2 olurdu. Eyvallah. Mesela bunu karıştıran öğrenciler var arkadaşlar. Şöyle düşünün. Ali 2 yıl daha erken doğsaydı. Yani doğum tarihi örneğin 2002 değil de 2000 olsaydı 2 yaş daha büyük olurdu. Anlaşıldı? O yüzden x artı 2. Şimdi Ali 4 yıl daha geç doğsaydı, 4 yıl daha geç doğsaydı 4 yaş daha küçük olurdu. Yani yaşı x değil de x eksi 4 olurdu. Öyle değil mi? Arkadaşlar bakın şöyle, eğer karıştırıyorsanız örnek verin. Diyelim ki Ali'nin doğum tarihi 2000 olsun. 2000 değil de 4 yaş daha geç doğsaydı, yani 2004'te doğsaydı o zaman 4 yaş daha küçük olurdu diyecektiniz. Yaşı x değil de x eksi 4 olacaktı. Yaş farkı hiçbir zaman değişmez. Arkadaşlar bu çok önemli bir nottur. Gerçekten de yaş farkı hiçbir zaman asla değişmez. Örneğin ben 28 yaşındayım. Sen de 21 yaşındasın. Benle sen aramızdaki yaş farkı nedir? 7'dir. Öyle değil mi? 10 yıl sonra ikimiz arasımızdaki yaş farkı ne olur? Yine 7 olur. 100 yıl sonra ikimiz de yaşasak aramızdaki yaş farkı ne olur? Yine 7 olur. Yaş farkı hiçbir zaman değişmez ki. Eyvallah. Hocam siz 28 yaşında mısınız? Bilmiyorum. Onu sana soruyorum. Bakalım kaç yaşındayım. Arkadaşlar yaş farkı hiçbir zaman değişmez. Bakın şu ana kadar anlattığım şeylerle ilgili biraz soru çözelim. Birinci sorumuzdan başlıyoruz. Ali 18 yaşında, Veli 22 yaşında. Buna göre kaç yıl sonra yaşları toplamı 50 olur? Sevgili arkadaşlar hemen yazıyorum. Bakın ilk önce teorik olarak çözelim. Ali 18 yaşındaymış. Eyvallah, ne kadar küçükmüş.
Ondan sonra Veli de 22 yaşındaymış. Kaç yıl sonra yaşları toplamı 50 olur? Hemen bakıyorum. Kaç yıl sonra bilmiyorum. X yıl sonra. X yıl sonra bu kaç yaşında olacak? 18 artı X yaşında olur. X yıl sonra Veli kaç yaşında olacak? 22 artı X yaşında olur. X'in yaşları toplamı kaç olmasını istiyoruz X yıl sonra? 50 olmasını istiyoruz. Kaç yıl sonra yaşları toplamı 50 olur? X yıl sonra dedik arkadaşlar. X yıl sonra. Bir bakalım X kaç çıkacak? X ile X'in toplamı 2x artı 18 ile 22'nin toplamı 40 mı olur? He. Eşittir 50. Valla ne hoştur. 2x eşittir 50'den 40 çıkar 10. 10'u 2'ye böl. Buradan x 5'tir. Yani 5 yıl sonra yaşlar toplamı 50 olacak. Arkadaşlar bunu şöyle de çözebiliriz. Bakın ikinci yöntemlerimiz de var. Şimdi ikisinin yaşları toplamı şu an kaçtır? 18 ile 22'nin toplamı 40'tır. Yani iki kişinin şu an yaşları toplamı kaçmış? 40'mış. Kim? Ali, Veli. Var mı bir sıkıntı? Hayır. Kaç yıl sonra yaşlar toplamı 50 olur diye sormuş. Tamam mı? İkinci yoldan çözüyorum. Şimdi buradan buraya ne kadar yaşlar toplamı ne kadar arttı? 10 arttı. Öyle değil mi? Ama burada 2 kişi var. Şimdi 10'u 2'ye bölün. Demek ki bu 5 yaş büyümüş. Bu da 5 yaş büyümüş ki 5 artı 5 yaşlar toplamı 10 artmış. Anlaşıldı mı? Dolayısıyla 5 yıl sonra yaşlar toplamı 50 olur. İki farklı yolda da çözebilirsiniz. Can ve Duru'nun 2 yıl önceki yaşlar toplamı 28'dir. Buna göre ikisinin 5 yıl sonraki yaşlar toplamı kaçtır? Arkadaşlar bunu direkt şöyle çözüp geçelim. Bakın 2 yıl önceki yaşlar toplamını vermiş. Yazıyorum. 2 yıl önce. 2 yıl önce yaşlar toplamı. Buraya yazalım. Toplamı. 2 yıl önce yaşlar toplamı neymiş? 28'miş. Harikayız. Ama burada 2 kişiden bahsediyor değil mi arkadaşlar? Hemen yazıyorum. 1, 2. Harika. Hocam bunlar nasıl insanlar? Ah, anlaşıldı. Arkadaşlar ikisinin 5 yıl sonraki yaşlarını soruyor. Öyle değil mi? O zaman yazalım. 5 yıl sonraki yaşlarını biz hesaplamak istiyoruz. Acaba kaçtır bilmiyoruz. Peki size bir soru sevgili arkadaşlar. Buradan buraya kaç yıl var? Yani 2 yıl öncesinden 5 yıl sonrasına kaç yıl sonrasına bahsediyor? Tabii ki de 7 yıl sonrasından bahsediyor. Hocam anlamadım. Mesela 2 yıl önce biz şu an diyelim arkadaşlar. Şu anki yaşlarını hesaplamak isteseydik. 2 yıl öncesinden şu ana bir 2 yıl var. Öyle değil mi? Şu andan 5 yıl sonrasına bir 5 yıl var. 2 5 daha 7 yıl oluyor. Yani 2 yıl önceden 5 yıl sonrasına tam 7 yıl sonrasından bahsediyoruz. Anlaşıldı? Eyvallah. Yani 2 yıl önce bak şimdiden 2 yıl öncesi bir de 5 yıl şimdiden 5 yıl sonrası. Tam 7 yıl var. Yani kısacası arkadaşlar şu zamandan bu zamana tam 7 yıl var. O zaman yaşlar toplamı ne kadar artacak? 7 mi artacak? Hayır. İki kişinin yaşları toplamından bahsediyoruz.
Yani bu 7 yaş büyüyecek şuradan şuraya. Bu da 7 yaş büyüyecek. 7 artı 7 14, yaşlar toplamı, ikisinin yaşları toplamı 14 artacak. 7 artı 7 14 artacak. O zaman toplayalım. 28 ile 14'ün toplamı kaç oluyor? 42 oluyor. Cevabımız Denizli. Umarım anladınız arkadaşlar. Basit bir soru, farklı yollarla da çözebilirsiniz. Bir babanın yaşı oğlunun yaşının 3 katından 5 fazladır. Yaşlar toplamı 53 olduğuna göre oğlu kaç yaşındadır? Eyvallah, hoştur. Hemen buraya baba yazıyorum. Buraya da oğul yazıyorum. Ondan sonra rengi değiştirip geliyorum. Babanın yaşı oğlunun yaşının 3 katından 5 fazlaymış. Yani oğlunun yaşına x dersek babanın yaşına da tabii ki de 3x artı 5 diyeceğiz. Çünkü 3 katından 5 fazla demiş. İkisinin yaşları toplamı 53'müş. Toplayalım. 4x artı 5 olur toplarsak. 4x artı 5 eşittir 53 ise ne güzeldir. Bunu bu tarafa atarım ben. 4x eşittir 53'ten 5 çıkar. Valla 48. Buradan x eşittir 48'i 4'e böl 12. Neyi soruyor? Oğlu kaç yaşındadır? Zaten oğlunun yaşına x demişiz. Yani oğlu 12 yaşındadır diyeceğiz. Eyvallah. Ali, Veli ve Deli'nin yaşları ile ilgili şunlar bilinmektedir. Ali Veli'den 5 yaş büyüktür. Deli Ali'den 4 yaş küçüktür. Üçünün yaşları toplamı 60'tır. Buna göre Deli kaç yaşındadır diyor. Eyvallah, hoştur, hemen yazalım. Ali, Veli, Deli. Ne güzeldir. Aha. Şimdi sevgili arkadaşlar, Ali Veli'den 5 yaş büyüktür. Deli de Ali'den 4 yaş küçüktür. Burada hangisinden çok bahsetmiş? Ali. Ben direkt Ali'nin yaşına x diyeyim. Çünkü Ali'den çok bahsetmiş. Ali'nin yaşına ne diyorum? X diyorum. Siz farklı, yani Veli'nin yaşına da x diyebilirsiniz. Deli'nin yaşına da x diyebilirsiniz. Hiç fark etmez. Ben direkt Ali'nin yaşına x dedim. Neden Ali'nin yaşına x dedim? Çünkü Ali'den çok bahsetmiş. Belli ki Ali arızalı bir adam. Anlaşıldı? Ali Veli'den 5 yaş büyükmüş. Ali Veli'den 5 yaş büyükse Veli de Ali'den 5 yaş küçük olur. Yani Ali Veli'den 5 yaş büyükse Ali'nin yaşı x ise Veli'nin yaşında x eksi 5 olmalı. Çünkü eğer Ali Veli'den 5 yaş büyükse doğal olarak Veli de Ali'den 5 yaş küçük olur. Anlaşıldı? Deli Ali'den 4 yaş küçükmüş. Deli de Ali'den 4 yaş küçükmüş. Ali'nin yaşına x dersek Deli'nin yaşına da x eksi 4 diyeceğiz. Çünkü Deli de Ali'den 4 yaş küçüktür. Üçünün yaşları toplamı 60'tır. Hemen topla. X artı x artı x 3x eksi 5 ile eksi 4'ün toplamı eksi 9. Yaşları toplamı kaçmış? Valla 60'mış. Burada kendimizi paramparça edip bulacağız. 3x eşittir 69. Buradan x eşittir 69'u 3'e böl 23 mü? Evet. X'i bulmuşum. Neyi soruyor? Delinin yaşını soruyor. Götürüp yerine yazacağız. X yerine 23 yazacağım. He valla x yerine 23 yazarsam 23'ten 4 çıkar 19. Deli kaç yaşında? Valla 19 yaşındadır. Mesela Veli'yi sorsaydı x yerine 23 yaz. 23'ten 5 çıkar. Bu da 18 yaşındadır diyecektik. Mesela Ali'yi sorsaydı zaten x 23 bulduk. Ali de 23 yaşındadır. Anlaşıldı? Harikasınız.
Beren ile Ceren'in yaşları toplamı 40'tır. 7 yıl sonra Beren'in yaşı Ceren'in yaşının 2 katı olacağına göre Beren kaç yaşındadır? Hemen yazarım. Bero, Cero. Tamam. Aha. Arkadaşlar Beren ile Ceren'in yaşları toplamı 40'tır. Yani bu ikisinin yaşları toplamı kaçmış? 40'mış. O zaman Beren'in yaşına, Bero'nun yaşına x dersek Cero'nun yaşına da 40 eksi x diyeceğiz. Çünkü yaşlar toplamı 40'tır. Kumbara sorularında görmüştük. Bu iki sayının toplamı 40 ise bunu x dersek buna 40 eksi x diyeceğiz. 7 yıl sonra, 7 yıl sonra Bero kaç yaşında olacak? X artı 7 yaşında olacak değil mi arkadaşlar? 7 yıl sonra. Eyvallah. Peki 7 yıl sonra Cero kaç yaşında olacak? 7 ekle 47, yani şunu 7 ekle 47 eksi x yaşında olur. Ne demiş? 7 yıl sonra Beren'in yaşı Ceren'in yaşının 2 katı olacağına göre. 7 yıl sonra Beren'in yaşı Ceren'in yaşının 2 katıymış. Beren'in yaşı neye eşitmiş? Ceren'in yaşının 2 katına eşitmiş. Valla hoş, burada x'i bulacağız. X artı 7 eşittir. 2 kere 47 94 eksi 2x oldu. Eksi 2x'i artı 2x olarak karşıya gönderdim. Sol taraf 3x oldu. Eşittir. 7'ye eksi 7 olarak gönderdim. 94'ten 7 çıkar. Bu biraz zor. 87 mi yoksa? Evet. Buradan x eşittir arkadaşlar. 87'yi 3'e bölsek. Söyle bana bakalım. 29 mu? 3 kere 9 27. Evet 29. X'i bulduk. Neyi soruyor? Beren kaç yaşındadır? Arkadaşlar Bero'nun şimdiki yaşını soruyor. 29 bulduk. X'e de 20, Bero'da 29 demişiz. Cevabımız Bursa. Anlaşıldı mı? Evet. Sen bu sınavı kazanacaksın. Harikasın. Devam edelim. Yaşları farkı 5 olan iki kişinin 3 yıl önceki yaşları toplamı 35'tir. Buna göre büyük kardeşin bugünkü yaşı kaçtır? Eyvallah hoş, hemen yazalım. Arkadaşlar buraya büyük kardeş yazalım. Eyvallah. Buraya da küçük kardeş yazalım. Küçük kardeş yazalım. Tamam. Şimdi yaşları farkı 5 ne demek? Yaş farkı 5 ise biri diğerinden 5 yaş büyüktür. Öyle değil mi? Yani küçük olan yaşına x dersek büyük olan yaşına da x artı 5 diyeceğiz. Çünkü yaşlar farkı 5 demiş. Demek ki büyük olan küçük olandan 5 yaş büyük ki yaşlar farkı 5. Anlaşıldı? Demiş ki 3 yıl önceki yaşları toplamı 35'tir. 3 yıl önceki yaşlarını hesaplayabilirim. Eyvallah. 3 yıl önce. Arkadaşlar 3 yıl önce bu kaç yaşındaydı? Bir 3 çıkarsak x artı 2 mi olur? X artı 2 yaşındaydı. 3 yıl önce küçük olan kaç yaşındaydı? X eksi 3 yaşındaydı. Değil mi arkadaşlar? Bundan 3 çıkarttım buraya yazdım. Bundan 3 çıkarttım buraya yazdım. 3 yıl önceki yaşları toplamı 35'miş. Yani bu x'in toplamı 35'miş. O zaman x ile x'in toplamı 2x artı 2 ile eksi 3'ün toplamı eksi 1. Eksi 1'i artı 1 olarak buraya gönderdim. Karşısı 36 oldu. 36'yı 2'ye bölsek x 18'dir diyoruz. Neyi soruyor bizden? Büyük kardeşin bugünkü yaşı kaçtır? Büyük kardeş burada. Eyvallah. Arkadaşlar her zaman bugünkü yaşlarını biz buraya yazıyoruz ha. Ona da dikkat edeceğiz. Şimdi x yerine 18 yazarsak 18 5 daha büyük kardeş 23 yaşındadır. Küçük kardeşi yazsaydı x'i 18 bulduk, 18 yaşında. Büyük kardeşi sorduğu için cevabımız 23. Eyvallah.
Taylan'ın babasının yaşı Taylan'ın yaşının 3 katından 2 eksikmiş. O zaman yazalım. Buraya Taylan yazalım. Taylan. Buraya da babasını yazalım. Ah. Sonra gidiyorum, rengi değiştiriyorum. Taylan'ın babasının yaşı Taylan'ın yaşının 3 katından 2 eksikmiş. Yani Taylan'ın yaşına x dersek babasının yaşına da 3x eksi 2 diyeceğiz. Yani babasının yaşı Taylan'ın yaşının 3 katından 2 eksiktir demiş. 8 yıl sonra hemen hesapla. 8 yıl sonra Taylan kaç yaşında olacak? 8 yıl sonra. 8 yıl sonra Taylan x artı 8 yaşında olmayacak mı? Evet, buna 8 ekledim. Peki 8 yıl sonra babası kaç yaşında olacak? 8 ekle. 3x eksi 2 ile artı 8'in toplamı artı 6 mı eder? 3, bu ile bunun toplamı 3x artı 6. 3x artı 6. 8 yıl sonra ne oluyormuş? Taylan'ın yaşı babasının yaşının yarısı olduğuna göre. He, Taylan'ın yaşı neye eşitmiş? Babasının yaşının yarısına eşitmiş. Anlaşıldı? Aha. O zaman hoştur. Burada içler dışlar çarpımını yapalım. İşimizi görelim. Eyvallah. 2 çarpı x. Şuradan yapalım arkadaşlar. İsterseniz ilk önce şunu yazalım. 3x artı 6 eşittir 2x artı 16 mı? 2x artı 16. Hocam ne yaptınız? Vallahi içler dışlar çarpımı yapmış. Başka bir şey yapmamışım. Şunu bu tarafa atın. Buradan x'i bulmuşum. X eşittir. Şunu da bu tarafa at. 16'dan 6 çıkar 10. He, demek ki x 10'muş. Neyi soruyor bizden? Taylo bugün kaç yaşındadır? Taylo'nun yaşına x demişiz. Eyvallah, x 10'dur o zaman. Aha, ne güzeldir. Bir babanın yaşı iki çocuğun yaşları toplamının 5 katıdır. 7 yıl sonra babanın yaşı çocukların yaşları toplamının 3 katından 9 eksik olacağına göre babanın bugünkü yaşı kaçtır? Arkadaşlar şimdi bu da bir klasik bir sorudur. Burada hemen x mix bilmem ne 3 kişi varmış. Evet, 3 kişi var ama çocukları yaşları toplamından bahsetmiş. Bakın çocukları yaşları toplamından bahsetmiş. Sorunun devamına baktığımız zaman yine çocukların yaşları toplamından bahsetmiş. O yüzden buraya ne yazıyorum? Baba yazıyorum. Tamam arkadaşlar. Buraya da çocukların yaşları toplamını yazıyorum. Yaşlar toplamı. Tamam mı? Kimlerin yaşları toplamı? Bu çocukların yaşları toplamı. İki tane çocuk var ya arkadaşlar. Bunların yaşları toplamını buraya yazıyorum. Tekrar ediyorum. Bir soru kalıbıdır. İlk önce okudum. Çocukların yaşları toplamından bahsetmiş. Sorunun devamında yine çocukların yaşları toplamından bahsetmiş. O zaman çocukları ayırmayalım. Direkt yaşları toplamını yazalım buraya. Tamam. Harikasın. Şimdi demiş ki bir babanın yaşı iki çocuğun yaşları toplamının 5 katıdır. Yani çocukların yaşları toplamına x dersek babanın yaşına da 5x diyeceğiz. Her zaman bugünkü yaşlarını buraya yazıyorduk arkadaşlar. Bunu da alışkanlık haline getirin isterseniz ben yazayım. Bugünkü yaşlarını buraya yazdık. 7 yıl sonra. 7 yıl sonra baba kaç yaşında olacak sizce? Yazalım arkadaşlar ilk önce.
7 yıl sonraki yaşlarını hesaplayacağız. Baba şu an 5x yaşında, 7 yıl sonra 5x artı 7 yaşında olur. Peki 7 yıl sonra çocukların yaşları toplamı kaç olur? Hocam buraya 7 ekleyeceğiz. X artı 7. Tabii canım. Bak şimdi buna dikkat edeceksin. Bu nedir? İki kişinin yaşları toplamıdır. İki kişinin yaşları toplamıdır. 7 yıl sonra bu 7 yaş büyüyecek. Bu da 7 yaş büyüyecek. 7 artı 7 yaşlar toplamı 14 artacak. 7 yıl sonra burası x artı 14 olur. İki kişinin yaşları toplamı şu an x'tir. Yaşları toplamı x'tir. Burada bir kişi yok. Burada iki kişinin yaşları toplamı var. 7 yıl sonra 7 artı 7 yaşlar toplamı 14 artar. Yaşlar toplamı x artı 14 olur. Lütfen buna dikkat et. Çok güzel. 7 yıl sonra baba bu yaştadır. Çocukların yaşları toplamı da bu yaştadır. Ne diyor? 7 yıl sonra babanın yaşı çocukların yaşları toplamının 3 katından 9 eksik oluyormuş. He. 7 yıl sonra babanın yaşı neye eşit oluyormuş? Çocukların yaşları toplamının 3 katından 9 eksik oluyormuş. Vay. Valla bulmuşum. O zaman hemen 5x artı 7 eşittir. Şunu dağıtalım. 3 çarpı x 3x artı 3 kere 14 42. 42'den 9 çıkar 33 mü yoksa? Evet. Şunu bu tarafa attık. 2x eşittir. 33'ten 7 çıkar. Vey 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 vey. 33'ten 7 çıkar 26 mı? He valla. X buradan kaç çıktı? 26'yı 2'ye böl 13 çıktı. Neyi soruyor bizden? Baba bugün kaç yaşında? Babanın bugünkü yaşına 5x demişiz. X yerine 13 yazacağım. He valla. 5 kere 13 65 yaşındadır diyeceğiz. Yani baba kaç yaşındaymış? Vey yaşlıymış 65. He valla. AB ve BA iki basamaklı doğal sayılar olmak üzere AB yaşında olan bir kişinin 5B yıl sonraki yaşı BA'dır. Buna göre A kare artı B kare toplamı kaçtır? Arkadaşlar ÖSYM gerçekten yaş problemleriyle ilgili de zor sorular genelde sormuyor. Yani çok nadir zor sorular geliyor. Hep kolay sorular geliyor. Mesela bu tarz bir soru gelebilir. AB ve BA iki basamaklıymış. He. Şimdi diyor ki bir kişi var AB yaşında. Eyvallah. AB iki basamaklı bir sayıdır. AB yaşındadır. Bu kişinin 5B yıl sonraki yaşı 5B yıl sonra yaşı 5B artmaz mı? Evet. AB yaşında olan bir kişinin 5B yıl sonraki yaşı neye eşit oluyormuş? BA'ya eşit oluyormuş. Hocam anlamadım. Ya burada Ali diye biri var, tamam mı? Yaşı AB'dir. Tamam. Ondan sonra bunun 5B yıl sonraki yaşını vermiş. Buna da BA demiş. Yani 5B yıl sonraki yaşı BA'dır. O zaman AB yaşı AB olan bir kişinin 5B yıl sonraki yaşı AB artı 5B olmaz mı? Evet.
Neye eşit olmuş veya anladın. Çok güzel. Sen dahisin, anladın. Arkadaşlar bu çözümlemedir. He valla bu iki basamaklı bir sayıysa burayı 10A artı B diye çözümlemiyor muyduk? Artı burası zaten 5 çarpı B'dir. Yani 5B eşittir. BA da iki basamaklı dediğimiz için burayı çözümlemeyecek miyiz? He valla. Burayı da 10B artı A diye çözümlemeyecek miyiz? Evet. Şimdi. Arkadaşlar burada kendimizi paramparça edelim biraz. He. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Mesela şunu bu tarafa atalım. 10A'dan A çıkar 9A. 9A eşittir. Şu ikisinin toplamı 6B. 6B'yi de karşıya gönderiyorum. 10B'den 6B çıkar 4B. Velhasılı kelam 9A eşit 4B çıktı. Arkadaşlar buradan A'ya ne diyeceğiz? A'ya 4K diyeceğiz. Havalı oran orantıyı görmüşüz. Peki B'ye ne diyeceğiz? B'ye de mecburi 9K diyeceğiz. 9K diyeceğiz. Peki AB ne? Şimdi AB 2 basamaklı, BA 2 basamaklı. O zaman A da B de birer rakamdır. Eyvallah. Arkadaşlar A da bir rakam, B de bir rakam. Çünkü bunlar iki basamaklı. O zaman K'ya birden başka bir değer veremem. Kesinlikle K 1'dir. Bu ne anlama geliyor? Kesinlikle A 4'tür, B de 9'dur. Eyvallah. O zaman A yerine 4, B yerine 9 yazıyorum. 4'ün karesi 16 artı 9'un karesi değil mi? A kare artı B kareyi soruyordu. 9'un karesi 81. Toplarsak sonu 7 olan bir şey. Valla 97. Ah, cevap Ceyhan. Ne güzeldir. Kenan doğduğunda Leman 15 yaşındadır. Kenan 5 yıl önce, Leman 4 yıl sonra doğsaydı Leman'ın bugünkü yaşı Kenan'ın bugünkü yaşının 2 katına eşit olacaktı. Buna göre Kenan'ın şimdiki yaşı kaçtır? Valla hoştur, yazalım kendimize. Buraya Kenan yazalım. Buraya da Leman yazalım. Leman. Eyvallah. Bu isme de çok alışık değiliz. Heh. Sevgili arkadaşlar. Kenan doğduğunda Leman 15 yaşındadır. Bu ne anlama geliyor sizce? Kenan doğduğunda Leman 15 yaşındadır. Yani Leman Kenan'dan 15 yaş büyüktür anlamına gelmiyor mu? Evet. Kenan doğduğunda diyor. Kenan doğdu. Dünyaya, gezegene geldi bak. Kenan gezegene geldi, bir baktı. Leman'a baktı. Leman 15 yaşında. Leman'a diyor ki Leman, vey sen 15 yıldır sen bu gezegenden misin? Demek ki sen benden 15 yaş büyüksün ha Leman. Anlaşıldı mı? Demek ki Kenan x yaşındaysa Leman da x artı 15 yaşındadır. Çünkü Keno doğduğunda, Keno gezegene geldiğinde Leman zaten 15 yaşında. Leman Kenan'dan 15 yaş daha büyük, anladın, yeter. Şimdi diyor ki Kenan 5 yıl daha önce doğmuş olsaydı, Leman da 4 yıl sonra doğmuş olsaydı şöyle bir şey olurdu diyor. Şimdi bu ne anlama geliyor sevgili arkadaşlar? Bunu yavaş yavaş anlatayım. Şimdi bu Keno 5 yıl önce doğmuş olsaydı. Yani 5 yıl daha erken, orada bir yanlış yazmışım galiba. Daha erken doğsaydı, tamam arkadaşlar? 5 yıl daha erken doğsaydı ne olurdu yaşı? 5 yıl daha önce doğsaydı, 5 yıl daha erken doğsaydı 5 yaş daha büyük olurdu. Öyle değil mi? Mesela diyelim doğum tarihi örneğin 2000. 2000'de değil de 1995'te doğsaydı daha büyük olurdu. Burada onu demek istiyor. Kenan 5 yıl daha önce doğsaydı, 5 yıl daha erken doğsaydı x artı 5 yaşında olurdu. Leman da 4 yıl sonra doğsaydı diyor. Leman da 4 yıl daha geç doğmuş olsaydı demek istiyor. Daha geç doğsaydı. O zaman 4 yaş daha büyük olurdu, küçük olurdu, öyle değil mi? Mesela 4 yıl daha geç doğsaydı ne demek? 4 yıl daha erken doğsaydı ne demek arkadaşlar? Pardon, özür diliyorum. 4 yıl sonra doğsaydı, 4 yıl daha geç doğsaydı ne demek? Yani örneğin doğum tarihi 2000 değil de 2000 değil de 2004 olsaydı 4 yaş daha küçük olurdu. Anlaşıldı mı? Bunu demek istiyor. Yani Leman 4 yıl daha geç doğmuş olsaydı, 4 yıl sonra doğmuş olsaydı yaşı 4 yaş daha küçük olurdu. O zaman bundan 4 çıkar. X artı 15'ten 4 çıkar, 11 olurdu. Hocam anlamadım. Abi Kenan'ın yaşı x, Leman'ın yaşına x artı 15 demişiz. Şimdiki yani bugünkü yaşlarını yazmışız. Tamam. Şimdiki yaşlarını yazmışız. Kenan şu an x yaşında. 5 yıl daha erken doğsaydı, 5 yıl daha erken doğsaydı x artı 5 yaşında olurdu. Yani 5 yaş daha büyük olurdu. Leman 4 yıl daha geç doğsaydı o zaman 4 yaş daha küçük olurdu. 4 çıkarttım, x artı 11 yaşında olurdu. Bu durumda ne olacaktı diyor. Leman'ın bugünkü yaşı Kenan'ın bugünkü yaşının 2 katına eşit olacaktı. Eğer bu olsaydı Leman'ın bugünkü yaşı neye eşit olacaktı? Kenan'ın bugünkü yaşının 2 katına eşit olacaktı. Aslında bugünkü demeseydik güzel olurdu arkadaşlar. Bugünküyü silin lütfen. O zamanki yaşını deseydik. Ya fark etmez. Yani şunu demek istiyor arkadaşlar. Siz ona göre burayı düzeltirsiniz. Yani mesela ÖSYM böyle bir soru sorduğunda şurası tam açıklayıcı olur. Yani kafanızı karıştıracak, hocam bugün burayı yazmamışsınız falan, onu boş ver. Yani anladın. Diyor ki Kenan yaşı bu olsaydı, Leman'ın yaşı bu olsaydı bu bunun 2 katı olurdu diyor. Eyvallah. Eyvallah, hoştur. 2x artı 2 kere 5 10 eşittir x artı 11. Buradan x eşit 1 mi çıkıyor? Eyvallah. Neyi soruyor? Kenan şu an kaç yaşındadır? X'i 1 bulmuşuz. Kenan'ın şu anki yaşı 1'dir. Aha. Cevap 1. Vey. Ne güzeldir. Evet sevgili arkadaşlar, isterseniz bu videoyu buradan sonlandırayım. Çok fazla uzun olsun istemiyorum videolar. Yaş problemleri ikinci videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.